Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Siraç. Bugünkü videomuzda geçenki videodan kalma Semi altın üç yapacağız arkadaşlar. Kapaktan da gördüğünüz gibi. Geçenki videoda Rico'yu yapacağım demiştim ama Se- Semi Rico'yu oynayamadım. Semi yapayım dedim. Zaten az kalmıştı. Bu videoda devamını getireceğiz arkadaşlar. Bu arada bir önceki videoda başım çok dönmüştü. Hatta hastalanmıştım. Sonra işte ilaç falan içtim, geçti ama çok kötü döndü arkadaşlar. Bir de tam semlik harita bura. Şu kuşu var, hızlı. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuraya attım, hızlandım. Tamam. Ver bana kardeş. Hadi. Yes. Pikachu Pro gol attı arkadaşlar. Çok es çerez bir maç olacak bence. Şuraya attım. Ah, çektim onu. Vur. Lan vur. Aha. Lan lan lan. Ya Rabbil alemin. Aha, gidiyorum. Hadi. Allah. Ya Allah'ın belası çite takıldım ya. Yoksa gol atmıştım şu an. Hadi. Helal olsun babuş. Yuh. Lan. Heh, Pikachu Pro. Ya mal önümüzü açıyor ya. Ya nasıl yiyorsunuz? Ya arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Çok saçma bir gol yedik. Adamı da boş boşuna ultisini harcattık he. Aldı. Ya aha. Oyunu sattı Jesse. Hadi. Öldü, birkaç kişi öldü de. Aha, şimdi bende oralar sağ. Lan. Oğlum çok değişik şeyler yaşıyoruz ya. Hadi bakayım sen buradan gel. Şuna şak al. Ya oğlum bu oyunda benim şansım yok. Çok değişik şeyler oluyor. Önünü aç oranın. Bir maç iki dakika sürüyor. Çok saçma bir şekilde iki dakika nasıl sürebilir ki bir maç?
Oğlum benim şey nereye gitti ha? At. Yes. At. Ya nasıl? Ucunda kaldı ya. Çık bende. O topu bana bir ver. Var ya, o topu sen bana bir ver. Top bana. Ya! Ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar maçı kaybedince bir yandan da iyi oluyor. Çünkü hem ünvan gitmiyor hem de kupa azalınca daha çok ünvan veriyor ya kazanınca. Şimdi arkadaşlar ben durduruyorum maçları, kazanınca artık açacağız. Girdim. Adamlar böyle. Ha, gole gidiyorum. Gole gidiyorum. Hadi lan. Oo. Ya ben orayı da açtı zannettim. O bir dakika, ben bir şey fark. Bu, bu niye yamuk? Yamuk. Ya nereye geliyorsun sen? Gelsene söylesene sen. Bir gel. Aha, durdum onu çektim. Lan ben çekmemişim, kendi gitmiş. Gel bana. Asuri. Asuri. Asuri X'te şey değil mi lan? At bana. Ya bana bir gelsin. Hadi vur. Yes lan. Allah'ım yarabbim. Aha gol gol gol. Kesin gol. Kesin gol var şu an. Hadi lan. Ya nasıl? Allah kahretsin. Hadi vur. Vursana ya. Allah'ın özürlü. At ultiyi oraya Dynamike. At ultiyi. Çok çekişmeli geçiyor. Helal. Of. Yes, öldürdüm. Ya Allah belanı. Ben de ben de ben de attım. Attım. Hadi. Yes, iyi ki çok canım var. İyi ki çok canım var. Otistik gol attı. Arkadaşlar gol attım, maçı bitirdim. O da on kill almış ya. Yuh, elli beş veriyor. Bir önceki maçta yetmiş sekiz vermişti. Aha destansı gizemli. Lan. Ya beş yüz altın ne? Bir sürü altınım var artık, altın olmasın, gelmesin. İstemiyorum. Altınımı ver. Altınımı vermedi. Altınımı vermedi arkadaşlar. Şimdi tekrar bir maç atalım. Hadi bismillah. Arkadaşlar bu arada maç, ay bu video hayatımda çektiğim en uzun video olabilir arkadaşlar. Şuraya attım melodi. At bana. Sorry no. Hadi bakayım. Çok eşçerez geçti. Ya biz bu maçı aldık ya. Sapladık geçirdik.
Ya adam çok güçlü. Ya bot. Rengimiz bot bizim. Bana da zaten asisti şey yaptı Mortis. Renk botokslu. Tiki tika. Lan oğlum eşek sıpası. Vallahi da Allah. Ya bot. Mortis senin ben botluğuna tükürsün. Tükürsün. Ah. He. Tamam çık. Ya senin ben yapacağın işe ya. Bum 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 bum. Aha Noob gol attı. Noob. Maç bitti. Yıldız oyuncu tabii ki ben alacağım. Başka kim alabilir ki yani? Değil mi arkadaşlar? Bak şimdi artı yetmiş sekiz verdi, gördünüz mü? Şuraya dikkatli bakın. Artı yetmiş sekiz. Arkadaşlar. Uhu. Kaç oldu? Bak yirmi iki bine çıktı ya. Böyle bir şey yok. iki bin kaldı, hadi bismillah. Arkadaşlar karşıda Kenji var, Kenji. Aynı. Ayı Kenji ya. Bu Kenji hayvan o. Miray! Miray biri yoksa gel dış eve. Arkadaşlar. Kardeşim dışarı çıktı da. Ama kardeş de yani kardeş dediğin beş yaşında kardeş mi olur yani? Ya bu Kenji çok güçlü. Biz bu maçı kaybettik baba. Miray biri var mı?
Patlıcan, kırmızı üzüm, mandalina armut, kestane.
Pırt. Pırt. Oh son saniye. Ah ah. Arkadaşlar hayır. Miray. Bu nasıl bir şey ya? Ya nasıl bir şey? Geldi mi arkadaşın? Ne? Hani? Tamam Yiğit bak sahip çık Miray, tamam mı? Dikkat et.
Tamam arkadaşlar, kaybettik. Kardeş. Yani arkadaşlar bu son olaylardan sonra yani kardeşimizi de tek başına gönderemiyoruz dışarıya arkadaşlar. O yüzden birilerine emanet ediyoruz. Güvenilir ama ya yani. Lan. Oğlum. Düşündüğüm şey olmaz inşallah. Tövbe tövbe bismillah. Neyse ben bu maçı kazanıp geliyorum. Arkadaşlar kazanacağım dedim ama gol yedim. Daha kaçıncı dakika hemen gol yedik. Şu dinamik attı ya. Hayvan oluyor hayvan. Şimdi ben atacağım ama. Allah. Ya Edgar yapacağın işe. Edgar son Doria. Hehehe. Heras. Oo gol gol gol. Yüzdelik gol çıktı arada. He he. Karanlık öfke gol attı arkadaşlar. Oo saniye içinde gol. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi birinci golümüz kaçta atılmış? Yani gözükmüyor. Arkadaşlar güzel gol attık. Yani altmış. Bir dakika biz bir görev tamamlıyoruz şimdi. on sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz on sekiz bin sekiz yüz seksen dokuz. Bir dakika dokuz yüz olacak değil mi? Biz bu on altı bin hasarı tamamlayacağız şimdi. Hayır yüz altmış binmiş. Bir de sonra bunu oynarız. Lan şaka şaka. Savaş topu oynayacağız. Arkadaşlar adım adım ilerliyoruz. Adım adım. yirmi iki bin altmış iki oldu. Hadi bismillah. Arkadaşlar lütfen ben bunu altın yaparken siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Buradan Şerif N D I'ye sesleniyorum. İzle ve abone ol. Hadi biter. Ya arkadaşlar şu Kenji nasıl bir şey ya? Çok değişik. Yani hayvan gibi canı bitmiyor. Azalmıyor. Ona vurunca tekrar şey oluyor. Bence nerf yemesi gerek. Kaçıyorum ben. Çektim onu. Ah, ah, aha. Aha, kesin gol yedik. Ya hay senin ben ya yapacağın işe. Ya karşıda şey varsa gol yedik yani. Bitti ki. Yani o takım artık yok. Al. İkinci golümüzü dedik. Hayırlı uğurlu olsun. Ya böyle bir maç mı olur arkadaşlar ya? Bir kazanıyoruz bir kaybediyoruz. Aa düşük kupa var. Oh be. Telefonu kurtaran o kişi düşük kupa. İyi ki düşük kupa var. Olmasaydı var ya şu an ne olurdu biliyor musunuz? Bu telefon El Fatiha'da olurdu. Ya bak şu Kenji. Bu Kenji var ya bu Kenji. Adam Kenji. on dört bin elli. Oğlum yirmi beş bin yapmış ya. Bir tane yirmi dokuz var.
Diğerleri iyi yani. Benim hesaba biraz benziyor biraz. Zeno. Bak bunun kanka kanka o bir dakika lan, kanka neydi? otuz bir kol vardı. Bir dakika lan, kanka kimindi? Kanka Dog diye hatırlıyorum ben. Kanka Dog'un muydu? Yoksa o sosis miydi? Allah sen nereden çıktın? Sosis miydi lan? Sosis ustası. Kanka kimdi? Search müydü? Ha, Search'müş. Tamam, Search. Search nasıl kanka oluyor? Neyse. Daha bende sürücü yok. Bunu hemen açıyorum. Hemen açtım. iki yüz dört elmas. Uy. Aldım. Arkadaşlar bir maç daha yapıyorum. İnşallah. İnşallah. Altı üç yapabilirim. Çok istiyorum ben. Altı üç yapmayı. Arkadaşlar şimdi bu maç boyunca hiç açmayacağım. Ve neler olup olduğunu olmadığını göstereceğim. Hadi bismillah. Arkadaşlar sekiz canlı şeyi öldürdüm he. Emzi, karşıdaki Emzi. Şu Emzi bir öldürmüşüm. Oy, bir de bana uzaktan vuruyordu. Çok pis öldürdüm yani. Bayağı iyi yani. Diyanet gibi. Aynen. Aa! Gel lan sen. Sen de. Tiki taka. Vur. Aa, Emir. Arkadaşlar açmayacağım dedim ama dayanamadım. Çok güzeldi. Bak sekiz canım kalmıştı. Bir de yani o bana vurduktan sonra sekiz canım kalmamıştı. Direkt sekiz can yani kalmıştı. En iyi benim. Oğlum emze altın diye emze bırakıyorum ya. Aa, Allah'ın botoksuz. Botok. Allah şunu ileri gönder lan. Emz vursana şu eşek sıpasına. Bu nasıl tekrar açabiliyor? Vur vur vur. Vur. İleriye at. Bu niye yamuk yine? Bak her maçta bu yamuk oluyor. Oraya attım. Helal. Allah. Bir daha attım. Bir daha. Nerede oğlum? Yeah. O bana... Aa. Öldür onu. Öldür onu. Oh. Ultim olsa atacaktım he. Lan comeback geliyor. Adamlar bize comeback atacak. Diye müçe. Oğlum bu adam da kaçtır şey yapıyor.
Gel bana. Gel. Ya Allah'ın malı. Edgar salakı. Emir ya. Emir. Ah, çektim. Ya, bir şeye de etki etmedi ya. Üf. Of. yedi saniyede comeback. Aynen kanka. Comeback yedi saniyede gelecek. Aynen aynen aynen. Ya. Oo! Ben bir kardeşime bakayım ya. Ben kardeşime bakayım. Miray! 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 Lan! Arkadaşlar Miray yok.